A few moments later.
Geçen gün Midpoint'e gittim. Bana dediler ki kaç kişisiniz? Ben dedim ki iki. Nasıl yani teksiniz dedi. Ben dedim ki ben ve Allah. Bana diyorlar ki nasılsın? Çok iyiyiz diyorum. Nasıl yani iyiyiz derken diyor. Ben ve gördüğün her şey. Koskoca kainatın sahibi Allah kendinden bahsederken biz diyorken sen kimsin de benlik peşindesin?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
My Little Pony yaşım var. 1989.
Abi 250 tişört kaç TL? 59.90 san san san. Şaka yapıyorsun.
Yeter lan yeter! Yeter!